Kardeşim.
Oğlum.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bir dakika kardeşim, benim bir şeye bakmam lazım. Durdurabilirsin.
Ayağım da yanımda. Geber. Ben ben zorladım sanki. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu ne? Yani. Hayır, hayır. Vuruyor. Aa, asayla vuruyor. Hayır.
Ha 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 ha.
Şimdi, şimdi ben videoyu durdurdum. Benim durdu. Benim öldürmek bakıyor.
Ha ha. O da öldü.
Onu.
Neyse aşağı ineyim artık.
Bunlar onu bir görürsem o beni öldürür diye hazırlıklı olmam lazım.
Artık aşağı ineyim de. Ha ha. O da öldü artık.
Ya da aşağı mı atlamam?
O neydi?
Bunlardan
O kim? O benim öldürmeye çalıştığım kişi değil mi? Tam da istediğim kişi. Merhaba.
Aa, saldır. Hmm. Ha. Kaçma. Ha.
Vah. Vah. Seninle yine görüşeceğiz.
Beren sana soruyorum.